Evrimin anlatmak istediği şey, sözünü kestiğim için özür dilerim. Maymundan değil, maymunla ortak atadan geldik. Aslında tüm canlı formları, dünya üzerindeki tüm canlı formları tek hücreli yaşamdan balıklara, balıklardan timsahlara, oradan da ayrılarak binlerce parçaya bölündü ve ancak böyle bir popülasyon oluşuyor.
Ama demokrasi yapmazsak nasıl? Anarşi. Anarşi. Tek yol anarşi.
Çünkü zırva şeylerimiz de görsün. Mantık olarak zırva.
İdeal yönetim bir nevi monarşidir.
Sence nedir nihilizm?
Nihilizm evrensel ahlakı reddetmekle beraber özgür iradeye de inanmaz.
Bak ben yeni bir şey öğrendim. Teşekkür ederim.
Ve bazı seçkin yazarları okuyorum. Freud'un mesela hangi kitaplarını okudum? Rüyaların Yorumu, Amatör Psikanalizi, Totem ve Tabu.
Dipsiz kuyu pezevenk ya. Yok bilmediği yok herifin ya. <laughs> Vallahi billahi.